Türkiye'nin en güçlü tüfekleri hangileri? Üçüncü sırada M P T elli beş yer alıyor. M P T ailesinin hafif üyesi beş nokta elli altı milimetre NATO mühimmatla çalışıyor. Geri tepmesi az ve seri atışlarda bile kontrolü kolay. Etkili menzili dört yüz metre civarında. Gövdesi alüminyum alaşım. Toplam ağırlığı sadece üç nokta üç kilogram. Hem karada hem dar alanlarda manevra kabiliyeti yüksek. İkinci sırada karşımıza çıkan model K S R beş yüz elli altı. Kale kalip imzası taşıyan bu modern piyade tüfeği beş nokta elli altı çarpı kırk beş milimetre NATO mühimmatıyla çalışıyor. Modüler yapısı sayesinde gece görüş, termal dürbün ve taktik el kundağı gibi birçok aksesuarla uyumlu. Etkili menzili ise beş yüz metre. Gaz pistonlu sistemi sayesinde kirli ortamlarda bile güvenilir çalışıyor. Bu silahın ağırlığı üç nokta üç kilogram ve listenin zirvesinde M P T yetmiş altı geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri için özel olarak geliştirilen bu tüfek yedi nokta altmış iki çarpı elli bir milimetre NATO mühimmat kullanıyor. Ağır kalibreli olması sayesinde durdurucu gücü çok yüksek. Etkili menzili altı yüz metre, bazı kaynaklara göre sekiz yüz metreye kadar çıkabiliyor. Bu silahın ağırlığı dört nokta bir kilogram.